Efendim merhaba, Memur Gündemi'nde birlikteyiz. E, memurlar nokta net Genel Yayın Yönetmeni Edip Üzen'le birlikte bu yayını gerçekleştiriyoruz. Şimdi birçok konu var, başlık var. O başlıkları tek tek konuşmaya çalışacağız. Ee, aynı zamanda gelen sorulara da kısmen yanıt vermeye çalışacağız. Ee, son durum nedir vesaire neler konuşuluyor. Memur gündemini ele almaya çalışacağız. Daha doğrusu çalışma hayatını.
Evet, inşallah beraber e, elimizdeki soruları cevaplandırıp insanlara biraz faydalı olmaya çalışacağız.
Evet, aslında herkes umutla beklediği şeyler de var. O umutla beklediği konulara da gireceğiz mutlaka ama istersen şöyle yavaştan başlayalım abi. Ee, çünkü farklı gündemler de var ama önce istersen belediye personel alımında mülakat zorunlu mu değil mi tartışması var.
Evet.
Ee, bu noktada mülakat e, yapılması gerekiyor mu? Ne diyeceksin? Bir de şöyle bir durum da var. Daha önce de konuştuk bu, başka dışarıda da konuştuk. Bu personel alımında, mülakat alımında yüz kişi alınacak, bin kişi çağrılıyor. Öyle durumlar da söz konusu. Burada da haksız bir uygulama var. Bunu hem AK Partilisi hem C H P'lisi hem diğer partili birçok parti bunu yapıyor maalesef.
Evet.
Ne diyeceksin? Buradan başlayalım istersen.
Yani hatırlarsanız önce şuradan girelim isterseniz. Cumhurbaşkanı son seçimlerden önce yaptığı bir açıklamada mülakatları kaldıracağını söylemişti. Bazı kurumlar da zaten mülakat yapmıyor ama mülakat o mülakatı yoğun olarak yapan kurumlar da var. Tamam, mevzuatta var ama mevzuatta örneğin Sağlık Bakanlığı'nın mevzuatında mevzuatında da var. Tarım Bakanlığı'nın mevzuatında da var. Fakat bunlar mülakat yapmadan e, atamalarını yapıyor. Örneğin Sağlık Bakanlığı e, Ö S Y M tercih kılavuzu aracılığıyla atamalarını bu şekilde gerçekleştiriyor. Mülakat yapmıyor. Ama şu anda kamuda özellikle belediyelerde, örneğin belediyelerinde mevzuatında var. Evet, ama parti ayırt etmeksizin örneğin bir parti ilana çıkarken üç katı veya beş katını mülakata çağırıyor.
Evet.
Mülakattan sonra uygulama sınavı diyorlar. Aslında uygulama sınavı da bir nevi mülakat yapıyorlar orada. Orada da objektif bir kriter yok.
Evet.
Bunları yapmadan da direkt atamasını yapabilir aslında. Yani mülakat puanını, K P S S puanının aynısını verse mülakat da yapmış olur. Mevzuata göre atama da yapmış olabilir. Bunu parti ayırt, parti ayırt etmek için söylüyorum. Yani C H P de yapıyor, AK Parti de yapıyor. Diğer partilerin belediyeleri de yapıyor aynı şekilde. Bunun dışında özellikle belediyeler e, istihdam ofislerine dönmüş durumda. Belediyelerin bitleri var. Bitler dediğimiz belediye iktisadi teşebbüsleri. Burada normalde personel alınırken İşkur aracılığıyla e, kurum dışı ilanlar dediğimiz oradan e, İşkur aracılığıyla ilanların yayınlanması gerekiyor. Fakat hiçbir belediye, e, hiçbir demeyelim de yine, belediyelerin çoğu oradan ilanlarını yayınlamıyor. Direkt nasıl yapıyor? Diyor ki şu arkadaşın referansı var, gel seni bitlerde yani belediyenin iktisadi teşebbüsünde istihdam ettim diyor. Bu şekilde belediyenin şirketinde bir nevi kamuya girmiş oluyor.
Bunun bu şekilde olmaması gerekiyor. Zaten önümüzdeki günlerde meclis açıldığında belediye iktisadi teşebbüsleriyle ilgili bir düzenleme e, olmasını bekliyoruz. Olması da gerekiyor. Hem hesap verilirlik açısından hem de buralara personel istihdamı açısından. Öyle belediyeler biliyoruz ki e, aldığı
Bin personel varken iki bin personel almışlar.
Tabii tabii aldığı bütçenin neredeyse yüzde altmışını yetmişini belediye iktisadi teşebbüsü üzerinden personel istihdamına ayırmış.
Evet.
Yani bir belediye bunu yaptığı zaman vatandaşa, halka nasıl hizmet edecek? Yani hizmet edecek.
Sadece maaş ödüyor.
Tabii sadece neredeyse maaş ödüyor.
Evet.
Biz bazı küçük belediyeler hele e, özellikle beldelerde ve küçük e, ilçe belediyeleri sadece belediyeler istihdam ofisine dönmüş ve sadece maaş ödüyor, ödeyecek durumda şu an. Niye? Bir belediye başkanı seçimlerden önce e, verdiği sözler var. Ben sizlere alacağım diyor. Seçildikten sonra da alıyor. Teşkilattan alıyor. E, yani kendi parti teşkilatından, kendi akrabasından, söz verdiği yerlerden sonra belediyenin kadrosu şiştikçe şişiyor. Gelen para da neredeyse tamamen sadece belediyenin personeline gitmiş oluyor. Ve bu personelin maaşları da yüksek oluyor. Belediyenin e, uhdesinde olduğu için orada bir üst limit yok. Yani yüz lira da verebilir, elli lira da verebilir, altmış lira da maaş verebilir. Hatta A T M personeli dediğimiz personel de bu belediyelerde çok fazla. O yüzden bunlara bir düzenleme gelmesi gerekiyor. İnsanlar yıllarca K P S S'ye çalışıp memur olmaya çalışırken, A G S'ye çalışıp öğretmen olmak için atanmaya uğraşırken burada belediye iktisadi teşebbüslerinden direkt istihdam sağlanması doğru değil. Bununla ilgili bir düzenleme olması gerekiyor.
Mutlaka. Ee, bir de burada bahsettiğimiz noktalar da önemli. Yani bin personel olması gereken yerde iki bin personel, üç bin personel.
Tabii tabii.
Yani kantarın topuzu kaçmış çoktan, bozulmuş yani.
Normalde belediyelerde e, bütçenin yüzde otuzunu aşmaması gerekiyor. Yani personel istihdam ettiğin zaman o personel ödediğin bütçe belediye bütçesinin yüzde otuzunu aşmaması gerekiyor. Ama yüzde altmış yetmişi aşan belediyeler var.
Evet. Maalesef. Peki şimdi şöyle bir durum da söz konusu. Memurlardan da geliyor bu eleştiri. Şimdi deniliyor ki Edip abi bu noktada şu başlık şurada. Enflasyon diyor ki yıllık evet düşüyor. Burada bir problem yok. E, ama diyor aylık enflasyon da artıyor. Bir tezatlık söz konusu deniliyor.
Tabii.
E, memur maaşlarını nasıl etkileyecek bu durum?
Yani zaten memur e, aslında bizim kamuoyunda yanılgıya düştüğümüz bir durum var. Memur e, örneğin iki bin yirmi beş yılında da bir zam almadı aslında. Enflasyon farkını aldı. Yani enflasyon örnek veriyorum yüzde sekiz çıkmışsa o yüzde sekizi almış oldu. Çünkü örneğin iki bin yirmi beşin ikinci yarısı için yüzde beş enflasyon farkı, yüzde beşin üstünde bir rakam çıkarsa enflasyon farkı alınacak.
Evet.
Maaşı şey aldığı zam da yüzde beş.
Evet.
E yüzde beşin üstünde çıkarsa enflasyon farkı alacak ama zaten yüzde beşin üstünde çıkacak. Örneğin yüzde on çıktığı zaman yüzde on enflasyon farkını almış oluyor. Yani sadece enflasyon farkı alıyor neredeyse.
Evet.
Çünkü enflasyonu aşıyor. Ve son iki ay e, Temmuz ve Ağustos aylarında çıkan enflasyona da baktığımız zaman zaten e, yüzde beş zam erimiş durumda. Yani memurun cebine girmeden Var olan enflasyonla beraber çıkmış oluyor. Yıllık enflasyon evet, baz etkisinden dolayı yıllık enflasyon düşüyor ama enflasyon her ay yine yüzde iki, üç, dört o şekilde çıkmaya devam ediyor. Bu durumda memurlarımızın her maaşları cebine girmeden erimesine yol açıyor. E, iki bin yirmi altı yılında örneğin memurlara verilen zam e, on bir artı yedi.
Evet.
Yani bu durumda e, çıkacak olan enflasyona baktığımız zaman yani e, hedef enflasyona göre bir zam verildi. Ama Türkiye'de hedef enflasyonu ne zaman tutmuş dediğiniz zaman bunun cevabını vermek çok kolay. Neredeyse hiç hedef enflasyonumuz tutmuyor. Bu durumda da memurlarımızın aldığı zam direkt olarak erimiş oluyor.
Evet. Doğru söylüyorsun. Burada yani şeyde de planlamada da sıkıntı var yani.
Tabii tabii planlamada da sıkıntı var.
Evet.
Biz sadece memurlarımıza enflasyon farkı veriyoruz.
Evet.
Yani bir zam değil, aslında sadece enflasyon farkı. Başka bir durum yok burada. Çünkü bir ikramiyeleri de yok.
Tabii.
Yani işçiler gibi bir aldıkları bir tediye yok. Ee, örneğin kariyer memurlarımız teftişe giderken aldıkları harcırah da çok düşmüş durumda. O harcırahlarla gidip de taşrada bir denetim yaparken e, kendi iaşelerini karşılaması artık mümkün değil.
Tabii. Bu durumda söz konusu. Peki, e, şimdi e, memurlar için yarı zamanlı çalışma yönetmeliği hayata geçti mi? Bu konuda tartışılıyor.
Yarı zamanlı çalışma yönetmeliği yayınlandı. Aile Bakanlığı bu konuyu takip ediyor. Kurumların çoğu yarı zamanlı çalışma yönetmeliğine uyacak gibi duruyor. Ama burada e, Milli Eğitim Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı e, yarı zamanlı çalışma yönetmeliğine uymak istemiyor. Çünkü örneğin Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullar, okullarda öğretmenler öğretmensiz kalacak diye e, bir çekincesi var. Örneğin Sağlık Bakanlığı'nın daha önce çekincesi vardı ama bunu şu anda ayarlamaya çalışıyor. Sağlık Bakanlığı da e, yarı zamanlı çalışma yönetmenliğini uyguladığı zaman hastanelerde personel eksikliği oluyor. Zaten yarı zamanlı çalışma yönetmenliği de dediğimiz e, işe gelmediği zaman da yarı zamanlı ücret alıyor. Yani yarı zamanlı çalışırken tam zamanlı bir ücret almıyor. Yarı zamanlı alacak. Bu durumda da memurlarımızın çok tercih ettiği bir durum değil. Bu konuda bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yarı zamanlı çalışılacaksa da en azından tam ücret alınıp e, annelerimizin ve babalarımızın e, kendi çocuklarına zaman ayırması sağlanmalı. Bir de yarı zamanlı çalışma yönetmeliği sadece anneye yönelik değil, babaya da yönelik. Yani baba da yarı zamanlı çalışabilir. Bunu şu şekilde düzenlemek gerekiyor. Yarı zamanlı çalışsa bile ücreti tam vermek gerekiyor ki insanlar o yönetmeliği uygulayabilsin, e, izne ayrılabilsin.
Bir de bu sene aile yılı.
Tabii bu sene de aile yılı bir de.
Bunu, bunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Evet. Aile yılı olduğundan dolayı e, şunu da belirtmek gerekiyor. Sözleşmeli personelimiz üç artı bire tabi. Yani bir sözleşmeli personel atandığı zaman üç yıl e, sözleşmeye bir yılda kadrolu, yani dört yıl hiçbir yere e, gidip de tercih yapıp atanamıyor. Örneğin siz buradasınız, eşiniz İstanbul'a atandı, siz e, eşiniz sizin yanınıza gelemiyor. Neden? Çünkü üç artı bir sözleşmeli personel yönetmeliğine tabi.
Hmm.
E, bunun da düzenlenmesi gerekiyor. Aile birliğinin sağlanması gerekiyor.
Peki. Şimdi e, arkadaşlar aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olursanız seviniriz. E, Şöyle e, farklı konular da var. O konulara da gireceğim. E, ama şu başlığı da konuşalım istersen. Adalet Bakanlığı personel alımında yani bir kısmında iki bin yirmi altı e, K P S S'ye sarkar mı diye bir endişe var.
Hı hı. Adalet Bakanlığı e, bunu çok konuşuyoruz ama arkadaşlar da çok soruyor bunu.
Evet.
Özellikle şu an sordukları sorular gerçekten önemli çünkü bunu merak ediyorlar.
Evet.
iki bin yirmi dört K P S S ile Adalet Bakanlığı bir kısım personelini aldı.
Evet.
Bir kısım personel de iki bin yirmi altı yılında alacak. Yani yaklaşık on beş bin personel de iki bin yirmi altı yılında alacak şekilde peyderpey ilan edilecek.
Evet.
Burada merak ettikleri iki bin yirmi altı K P S S yapılacak iki bin yirmi altı yılında. E, alımlar bunda mı olacak yoksa iki bin yirmi dört K P S S'de mi olacak? Benim edindiğim bilgi, e, bazı görüşmeler de yaptım. iki bin yirmi dört K P S S'ye göre bu alınan yirmi bin kişilik personelin tamamı kullanılacak. Yani iki bin yirmi altı pers-, iki bin yirmi altı K P S S'ye kaymayacak.
Hmm.
iki bin yirmi dörde göre alınacak. Bir, bildiğiniz gibi e, K P S S B grubu alımları iki yılda bir yapılan K P S S'den alınıyor. O yüzden iki bin yirmi dört diyoruz, iki bin yirmi beş demiyoruz.
Anladım. Peki Sağlık Bakanlığı personel alımında da çok soru geliyor bu anlamda. Yeni bir gelişme var mı?
Onda da yakın zamanda e, gelişme olacak. Tercihler e, Ekim ayı içinde alınacak. Göreve başlamalar da iki bin yirmi beş sonu ve iki bin yirmi altı başında e, olacaktır diye düşünüyoruz.
Eyvallah. Şimdi birkaç soruya yanıt verelim. Ondan sonra yavaş yavaş da bitirelim abi istersen. Ee, bir de öğretmen alımı e, sorusu var. Mesela on bin öğretmen ataması yapılır mı vesaire, ek atama yapılır mı gibi çok konuşuluyor.
Şimdi ek atama daha önce de söyledik.
Evet.
E, mevzuat açısından e, ek atama dediğimiz iki bin yirmi e, K P S S puanıyla yapılan son atama. Yani on beş bin öğretmen alımı. Burada da şu anda artık mevzuat açısından ek atama mümkün değil. Ama mevzuat açısından mümkün değil demek atama olmayacak anlamına da gelmiyor. Öğretmenlerimizin eğer e, hükümet bir düzenleme yaparsa ek atama olur. Biz ek atamayı istiyoruz. E, fakat e, takdir hükümetindir orada. on bin A G S on bin alımı ise yeterli midir? Hayır, yeterli değildir kesinlikle. Neden yeterli değil? E, bundan sonra atanacak, yani bir Eylül itibariyle artık bir öğretmen alım ilanına çıkıldığı zaman öğretmenler direkt atanmayacak. Öğretmenlerimiz önce akademide eğitim alacak. Akademi eğitimi, eğitimi tamamlanınca güvenlik soruşturmasının ardından okullarıyla buluşacak. Bu durumda iki bin yirmi beş yılında bir öğretmen ataması olmayacak. Yani her yıl atama yapılıyordu. Fakat artık önümüzde Milli Eğitim Akademi Merkezleri olduğu için öğretmen ataması e, yapılırken bir eğitim alacaklar ve bu yüzden de iki bin yirmi beş yılında hiçbir öğretmenimiz okullarda göreve neredeyse başlamayacak. Bundan dolayı on bin öğretmen sayısı çok az. E, bunun arttırılması taraftarıyım. Gelişmeler neler göster-, neleri gösterir hep beraber göreceğiz ama ben bu konuda e, istekliyim. Yetkililere de, yetkililere de bunu dile getiriyorum. on binin az olduğunu, arttırılması gerektiğini de her zaman söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim.
Eyvallah. Ee, yani çok şey sorusu var abi. Kısaca istersen belki bilgi vermeye gerek var mı bilmiyorum yani.
Ne dersin?
Hangi sorusu?
Hep konuştuğumuz konu var ya, gerek var mı?
Ee, gelir uzman yardımcılığı mı?
Evet, onlar
Yani gelir uzman yardımcılığı ilgili arkadaşlar e, müşteri olsun.
gerek var mı derken konuştuğumuz için Edip abiyle bu mesele, o yüzden onu söylüyorum.
Evet, yani Muhammed'cim sürekli onu o da soruyor.
Yani yoksa <laughs> o da ben takipte.
Bunu arkadaşlar merak ediyor diye.
Evet.
E, gelmeden de bunu sordum. Henüz çalışmalarımızın devam ettiğini söylediler. Yani net bir tarih yok. O yüzden aslında yazmıyorum. Net bir tarih olmayınca yazınca da insanlara umut vermiş oluyorsunuz. Ama bu konu takibimde e,
Yani arka, geri uzman arkadaşlar baştan alayım istersen. Yani herkesin merakla beklediği. Sanırım bir, bir ay oldu mülakatların yapılması.
tabii tabii yaklaşık bir ay oldu.
Sonuçlar ne zaman açıklanacak diye merak ediyorlar, soruyorlar sonuçlarını vesaire. Son durumu abi kısaca sen alayım.
Onlar, onlar da haklılar tabii.
Evet.
Yani bir an önce sonuçlarının açıklanıp kazanıp kazanmadığını öğrenmek istiyor. Çünkü hayatlarına bir yön vermek istiyorlar.
Tabii. Mülakat uzadı mı şaibe iddiaları artıyor.
Ee, tabii bunu da zaten e, sorduk.
Evet.
Sorduğumuzda da aldığımız cevap henüz çalışmaların devam ettiğini. Bu da belli e, demek oluyor ki çok yakın, yani hemen böyle bir iki günde açıklamayacağı anlamına gelir.
Yani büyük ihtimal diğer haftaya falan sarkabilir.
Bu konu, yani bu konu, bu konu takibimde bir tarih aldığımda da hemen paylaşacağım arkadaşlarımla.
Eyvallah. Mehmet Şimşek de zaten burada değil yani. Bakanlık yetkilileri de Amerika'da.
Evet, o da zaten şu anda New York'ta.
Evet, böyle bir durum var. Başka soru var mı diye bakıyorum. Genel olarak bu hatta sorular var. E, teşekkür ediyorum. Aynı zamanda abone olursanız sevinirim. Var mı eklemek istediğim şey?
Ben de arkadaşlara teşekkür ediyorum. İnşallah haftaya yeniden görüşmek üzere.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Başka yayında.
Maşallah dilimiz şişiyor ya.